Herkese selamlar, e, merhabalar kıymetli dostlar, güzide insanlar. Evet, e, bugün e, esasında e, biraz böyle bir tevafuk e, eseri oldu. Önceki videomuzda modern çağdaki insan konusunda bahsederken şöyle bir cümle kullanılmıştı hatta. E, günümüzün din adamlarının, daha doğrusu sözde din adamlarının ne kadar işte riyakarca, ikiyüzlüce olduğunu gösteren, ehli sünnetim dediği halde ehli sünnetle alakası olmayan, ehli beytim deyip de ehli beytle de alakası olmayan bir takım maalesef ciddi anlamda sıkıntılarla e, Müslümanları bu an bir güruhla karşı karşıyayız. Allahu alem, tabii biz e, bu konuda e, görünürde olan bir e, tabloyu gün yüzüne çıkarıyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. Yani ben kendi kimliğime, kendi karakterime, kendi inancıma ki elhamdülillah tek bir tek Allah'a inanan, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ı yaşamakla uğraşan bir insanız naçizane. Fakat bunu tabii herkesin anlayacağını, her cümlemizden çıkan şeyi farklı yönlere çeken, algılayabilen insan anlamaz. Mesela biz bunu derken biz bu Fesli denilen o e, Mısıroğlu gibiler, Kadir Mısıroğlu gibiler veya efendim Osman Nuri Topbaş gibiler. Hani bunları eleştirdiğimizde bize efendim senin ilmin ne ki diyenler o inşallah bunu daha iyi anlarlar.
Bizim hizmetlerimiz.
Şimdi e, bu iki insan, iki şahıs, biri rahmetli olmuş herhalde, biri de bu bize ait değildir falan demiş ama tatmin edici bir şey yok. Yine diyorum bu tabii bir, sadece bir aktarım, sadece bir gösterim, herhangi bir suçlama, herhangi bir şey yok o açıdan. Fakat durum bunu izah ediyor. Bir takım bazı delillerle de aslında örtüşüyor sonuçta. Ee, bunun geldiği kaynak da efendim bir gazeteciden gelmiş. O işte FETÖ'cü müymüş, neymiş? Ya bu kimden geldi, şundan geldi, bundan geldi falan böyle bir bahis olabilir mi? Gerçek mi? Doğru mu? Doğru. Yani bir de böyle e, hele ki öyle bir şeylere yeltenmeyi hiç kimseye yakıştıramam. Hani bu sonuçta bir delildir. Delil eğer hakiki ise, sahihse o delili sen kimden geliyorsa gelsin kabul etmekle mükellefsin tabii ki. E, dolayısıyla tabii bizi zaten o tür bir takım e, e, gafil insanlarla bir arada görmemelerini e, biliriz. Aklı selim insanları biliriz. Şunu bir hemen izletelim.
Bunlar Hazreti Muhammed'in ruhunu çağırıyorlar. Hazreti Muhammed'in ruhunu bir kadına, tıpkı böyle sanki bir Hristiyan ayini gibi. Bakın bu ses kaydı konusunda yani şeydir. Bunu gitsinler şey yapsınlar bakalım. Hani şey miymiş, bu benim iddiam değil sonuçta. Ben sadece var olan, mevcut olan bir şeyi elbette bir mümine yakışan da onu araştırmak, araştırdık, baktık ki hani benim gördüğüm bunda bir beis yok. Dolayısıyla e, bunların bu yüzünü gösterme açısından da bu çok mühim. Eyvallah.
Efendimiz var. Bak Efendimiz devreye giriyor. Bak onu sorabilirsin. Selam istedi. Tamam.
Evet.
Tamam.
Şimdi e, bir kadına işte giriyor. Bunların çok değer verdiği. Hepsinin isimleri falan da yaz, yazmışlar. Ben tanımam, etmem. Sadece gördüğüm şeyleriyle e, vakıfım. Fakat şu var. Bir kadına bunu yaptırmışlar. Tıpkı o filmlerde hani Hristiyanların ve Yahudilerin yaptığı gibi. Yani bunlar Hazreti Muhammed'e bakın çağırıyorlar ve Hazreti Muhammed'e neler soracaklar. Kim bilir ne. Yani böyle bir gafillik olabilir mi? Hazreti Muhammed'e, Allah'ın son peygamberini, son Resulü, Resulullah'ı düşürdükleri konuma bakın. Yani siz bu e, imana, buna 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 iman diyebilir misiniz?
Hoş gelmiş. Kim geldi?
Yani Hazreti Muhammed'i çağırıyorlar ve diyor ki efendim benim diyor oğlumun durumu ne olacak? O Kadir Mısıroğlu denilen insan. Diyor oğluma acaba kaynanasıyla mı arasında bir sorun var? Devletin durumu ne olacak? Şu ne? Ya Hazreti Muhammed'in işi gücü yok. Senin oğlunla kaynananla senin kıytırık işlerinle mi uğraşacak? Devlet devlet dediğin ne yani? Hani devletin bu kadar farklı bir konuma getirmeleri çok ilginç. Devlet insandır, devlet toplumdur, devlet millettir. O millet ile var olur, o toplum ile var olur. Sen bu toplumu, bu milleti nasıl ihya ederim derken sen kasanın derdindesin.
Hoş gelmiş. Kim geldi? Efendimiz var. Bak Efendimiz
Evet.
Hizmetlerimizden memnun mu?
Bak. Şöyle yapalım.
eksiğin fazlan var mı sorabilirsin.
Sorun diyor peygamber yanınızda.
Sor hocam.
Sorun.
Efendimiz Muhammed Hazretleri, Hazreti Muhammed Efendimiz.
Kim geldi?
Sor, konuş.
Allah Allah. Şaşırıyor. Allah Allah. Estağfurullah.
Bizim hizmetlerimizden memnun mu?
Hı.
Allah razı olsun. Memnun.
Duyamıyorum ya sen.
Memnunum, Allah razı olsun diyor. Memnunum diyor. Bir eksik, özel çalışması gereken bir şey var mı?
Var.
Ne var?
Azıcık daha yönelmesi lazım.
Neye?
İlme, ilme daha çok yönelmesi lazım.
İlme daha çok yönelmemesi lazım diyor. İlme daha çok yönelmen lazım diyor.
İlim anlatmalı. İlmi anlatmalı.
Anlatmalı.
Soracağım var mı? Sor.
Vallahi
Dur, direkt konuş.
Hı.
Sor. Allah. Bir isteğin var mı diyor sor.
Tabii birçok kişi var orada.
benden bir istediği bir şey var mı?
Ne var?
Kur'an'ı
Kur'an oku diyor bak.
Kur'an okusun. Ha, Hazreti Muhammed Kadir Mısıroğlu'nun Kur'an okumasını.
daha çok Ailesi de kendisini de bitirecekler.
Ne zaman?
İki senesi var.
İki senesi var diyor.
Onlar vazgeçecek.
Ağlama, hayır bırak sen. Ağlama.
Yiyeceğim yanlış.
Ha, ben gördüğüm zaman mı?
Evet.
Bir gayret olacak mı onlardan tedbir almak için? Ne var mesela?
Yardım edecek. Bu da yardım edecek.
Neye?
Böyle yani neyse bunu zaten internette kendiniz bulur izlersiniz. Sadece bir e, şey yani. <clears throat> Bir bakın şey yapın. Şimdi görebiliyor musunuz? Yani bunu e, bağlantı olarak da yine paylaşırım belki yorumlara. Bir bakın izleyin, daha uzun halini dinleyin. Yani ne kadar acizane, ne kadar gafilane ve bunlar din adına konuşuyorum diyen insanlar. Bunlar böyle şov yapıyor böyle kendilerince. Biz ilmi, İslam'ı iyi biliyoruz diyen insanlar. Ama demek ki, demek ki efendim bu dincilerin, İslamcıların cıcı yani böyle bir ideoloji bunlar için. Bunların İslam ile, Resulullah ile, diğer peygamberler ile bir alakası yok. Bunlar böyle şimdi ben hep diyorum ya bazı öğrencilerime de şunlara bunlara da bazı konularda ya hocam bunu da biliyorsunuz maşallah ne kadar bir konuyla ilgili bilgi veriyorum. Hemen gidiyor bakıyor araştırıyor ya hocam bunu nereden bildiniz doğru söylemişsiniz diyor. Ben de diyorum bak diyorum benim üstümü unlu gördün beni değirmenci zannediyorsun. Benim üstümü unlu gördün değirmenci zannetme yani. Şimdi belki tipimizden belki şeyimizden yani böyle onlar gibi nurlu mu değiliz artık yani. Artık başka bir sebep mi bilmiyoruz. Allah affetsin. Yani ama bu konularda yani görüyor musunuz? Hazreti hatta yani bunu devamlı izleyin. Hazreti Muhammed gidiyor, Aziz Mahmud Hüdayi'nin ruhu geliyor. Böyle bir şaka vari bir şey. Ama şaka değil. Gerçi bunların zihniyeti bu. Şimdi bu adama baştaki dediğimiz yönetici kesim maalesef bunlara bir de üstad diyor. Bunlara böyle hocamız diyor. Ya şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani benim aklım almıyor, alamıyor. Yani bu e, vahim bir durum. Allah'tan bunlar adına bunların Allah'tan af dilemesi lazım. Yani derhal birisi vefat etmiş gitmiş, birisi artık bilmiyorum. Ama bu yönetim güruhunun ya biz böyle bir şeye uymuşuz, böyle bir tipe uymuşuz. Hani yine aldatıldık demesi de artık yani ama bu, bu garip bir şey. Yani e, şimdi insan hata yapabilir. İnsan şey yap ama bu bu dinde, imanda yok. Kur'an'da, sünnette böyle bir şey yok. Ruh çağırma. Böyle bir ahmaklık olabilir mi naçizane? Yani anlatabildim mi? Dolayısıyla bunu sadece paylaşmak istedim. E, din adına hurafelerin ne kadar vahim olduğunu, yani bunu bir tek bir de böyle yapıyorlar.
Daha ne hurafeler var. Anlatabildim mi? Bunun üzerinde e, inşallah Allah'ın e, doğadaki ayetleriyle, Allah'ın bize vahyettikleriyle, yani Kur'an ile ve tabii ki Resulullah, ama sadece Resulullah değil, diğer tüm peygamberlerin sünnetini ifa etmek mahiyetiyle bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'a emanet olun. Sağ olun.